Geri zekalıyım ben.
Erdoğan'ın karşısında diyorlar ya, bardak olsun bardağı verdim, ona verdim.
Ne bileyim, Allah kötü insanların şerrinden korusun. Yapacak bir şey yok. Yaptı ama kendi yandaşa yaptı. Başka bir şey yok.
Yaptı.
Ne işi var bizden kardeşim ya?
Ne işim var?
Evet. Ne işi var teröristin ya, Allah Allah.
14 Mayıs akşamı olacakları ben sana diyeyim. Abi millet de
Olacakları mı diyeceğiz? Tamam.
Reis kaybedecek. Kaybedecek fakat diyecek ki
benim olan şeyi ben isterken utanmamalıyım. Bugün Tayyip Erdoğan'ın elinin altındaki para da benim. Kılıçdaroğlu'nun seçimde kullandığı para da benim. Senin, herkesin. Onun için herkes demesi lazım ki ben istiyorum kardeşim. Bana vereceksin.
Evet merhaba, CAM Medya kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 14 Mayıs'ta oyunuz kime ve Erdoğan'a oy vermemek için bir neden söyleyebilir misiniz diye soracağız. Tamamen tarafsız yayınımızı izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Her nerede olursanız olun sizi seviyoruz. Evet dayı, 14 Mayıs'ta oyumuz kime?
14 Mayıs CHP.
Peki AK Parti'ye, yani Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermemek için bir neden söyleyebilir miyiz?
Bu hayat pahalılığı, tek adam, ben bunu kabul etmiyorum.
Tamam, teşekkürler. Evet, 14 Mayıs'ta oyumuz kime dayı?
14 Mayıs'ta yeni bir bahar gelecek, çiçekler açacak, her şey iyi olacak, güzel olacak. Ne bileyim, rahatlayacağız.
Oyumuz Kılıçdaroğlu'na yani.
O tarafa doğru. Çünkü bu yandan 21 senedir yapamadılar, şimdi yapacak. Yapamadı da şimdi mi yapacak yani?
Erdoğan'a oy vermemek için bir neden söyleyebilir miyiz?
Ya Erdoğan 21 senedir ne yaptı Türkiye'de? Hep yandaşlara çalıştı. Fakir gene fakir, evet bir şey para pulu veriyor ama hiç ya öyle. Ne bileyim, Allah kötü insanların şerrinden korusun.
Her şeyi yaptı.
Yapacak bir şey yok. Yaptı ama kendi yandaşa yaptı. Başka bir şey yok.
Yaptı.
Yaptı, yaptı, öyle yaptı öyle.
Şey yaptı.
Oğlum daha adam ne yapsın ne?
Tamam neyse, hadi bol şanslar, tamam.
14 Mayıs'ta oyumuzu kime kullanacağız?
Adaletli olanına kullanacağım.
Var mı aklınıza bir isim?
Ben adaletli olan kimse ona kullanacağım. Şu an o kadar moralim bozuk ki dul ve yetim olan insanların hakkı yok mu? Niye bize düşük maaş veriliyor?
Kime vermeyeceğiz peki oyumuzu?
Ben Tayyip Erdoğan'a vermeyeceğim şu an.
Bir neden alabilir miyiz?
Neden? Dedim ya sana, dul ve yetimler ikinci şey olarak görülüyor vatandaş. Ben şu anda gidiyorum, SSK bana diyor ki sizin aylıklarınız eşinizden, eşim hak sahibiymiş, o alabilir, ben alamazmışım.
Yani oradan oy gelmeyeceğini düşünerek mi yaptı diyoruz? Onun için mi maaşlarımızı iyileştirme yapmadı?
Kardeşim bize maaşlarımızı zaten neye yarar? Bizim maaşlarımız neye yarar?
Bizim maaşımız neye yarar?
Olur mu ya? Önce
Ha?
Anladım. Tepkinizi anlıyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Hiç kimse bana şeyden bahsetmesin.
Tamam. Teşekkür ediyoruz.
Tamam.
14 Mayıs'ta oyumuz kime?
14 Mayıs'ta değişim istiyorum.
Tamam. Kılıçdaroğlu mu diyoruz?
Değişim.
Anladım. Evet. Peki Erdoğan'a oy vermemek için bir neden alabilir miyiz?
Neden? Ekonominin altından kalkamaz diyorum.
14 Mayıs'ta oyumuz kime?
CHP.
Kılıçdaroğlu dedik. Erdoğan'a oy vermemek için bir neden alabilir miyiz?
Erdoğan'ın karşısında diyorlar ya, bardak olsun bardağı verdim, ona verdim yani.
Erdoğan'a niçin vermeyeceğiz peki?
Vermeyeceğim.
Bir nedenimiz var mı?
Nedeni işte şu ekonomik sebepler.
Tamam. Teşekkür ediyoruz.
Öyle.
14 Mayıs'ta oyumuz kime?
CHP.
Kılıçdaroğlu dedik.
Evet.
Erdoğan'a oy vermemek için bir neden alabilir miyiz efendim?
Etin kilosu 300 lira olmuş. Soğan 30 lira olmuş. Ekonomik nedenler var. Bir de bir yüzüklen dedi. Ondan sonra şimdi gemiler, onlar, bunlar. Elinde Kur'an, dilinde yalan. Elhamdülillah Müslümanım, oruçluyum ama öyle yok.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ha,
14 Mayıs'ta oyumuz kime efendim?
Kime? Millet İttifakı'na vereceğim.
Kılıçdaroğlu diyoruz.
Herhalde.
Peki Erdoğan'a oy vermemek için bir neden alabilir miyiz?
Vermedim hiç, yine de vermem.
Nedeni abi?
Görüyor musunuz Türkiye'nin halini Allah aşkına ya? Nedeni var mı yani?
Ekonomik nedenler.
Ekonomi en önemli şey. Tencere. Tencere en önemli şey.
Bu dediğin var ya, 14 Mayıs'tan sonra eğer Tayyip Erdoğan kaybederse bu ülkenin Kayar.
ne olacak?
He? Teröristlere mi oy vereceğim?
Hüdapar'a mı oy vereceğim? Hüdapar'a mı? Hizbullah'a?
Teröristlere mi oy vereceğim?
Hayır, Hizbullah'a mı Bir dakika cevap ver Teröristin ne işi var bizden kardeşim ya?
Teröristlere mi? Tamam ben diyorum sana. Teröristlere mi oy vereceğim? Ne işim var?
Evet. Ne işi var teröristin ya Allah Allah. Altılı
Adamın sorusuna cevap vermiyorsun. Hüdapar da terör örgütü abi.
Hüdapar da terörist.
Ya şu seçim Erdoğan'la Kılıçdaroğlu'nun yani lanse edilmesi kadar ülkeyi aciz duruma düşüren
hiç cevap
Şimdi ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ayaklar Gaffar Okkan gibi bir adam bu ülkede yetişmiş miydi?
Bir vatandaş olarak bir şey söyleyebilir miyim?
Bunu şehit eden kimdi? Hizbullah. Hizbullah terör örgütü olarak tanımayan kim? Hüdapar. Hüdapar'a ittifak alıp yerli ve milli diyen kim? Recep Tayyip Erdoğan. Şimdi adam Millet İttifakı'na oy vereceğim diye diyorsun, terörist de diyorsun ha.
14 Mayıs oyunuz kime?
Kemal Kılıçdaroğlu'na, çünkü 100 bin öğretmen ataması yapacak. Çok teşekkürler.
Bir soru daha cevaplarsanız sevinirim.
Buyurun.
Erdoğan'a oy vermemek için bir sebebiniz var mı?
Geri zekalıyım ben. Vermek istemiyorum. Çünkü neden? Yani geçen sene aldıklarımın mesela bir telefonu tek maaşımla alabilmiştim. Şu an asgari ücrete çalışanlar için söylüyorum. İstediğim telefonu 3 maaşla bile alamıyorum. Bu telefondan da kastım değil sadece. Yani artık maddi olarak da evlenmeye kalkıyoruz, evlenemiyoruz kesinlikle. Okulumuz bitiyor. Bizi hepimiz üniversite okuttular. 2007'de her yere üniversite açtılar. Ondan sonra barajı kaldırdılar. Herkes üniversite okuyup işsiz bırakıyorlar. Ben 4 yıllık mezunum. 2 yıl KPSS'ye çalıştım. 80 puan aldım. Atanamıyorum. Şu an atanmak için yalvarıyorum.
Yani o yüzden oyum Kemal Kılıçdaroğlu'na ama şöyle bir şey de söyleyeyim. Eğer 100 bin öğretmen ataması yaparsa Erdoğan olarak değiştireceğim oyumu.
Peki, teşekkür ediyorum.
Biz Hüdapar'la pazarlık edilen bir Recep Tayyip Erdoğan'ın buna ihtiyacı yoktu. Gaffar Okan Emniyet Müdürü.
Onun için mi oy vermeyeceğiz?
Vermeyi düşünmüyorum. Millet İttifakı da eğer HDP ile bir pazarlık içindeyse ona da vermeyi düşünmüyorum.
Tamam. Teşekkür ederim. 14 Mayıs oyumuz kime?
Millet İttifakı'na.
Kılıçdaroğlu dedik.
Evet.
Erdoğan'a oy vermemek için bir neden alabilir miyim?
Yanılttı beni.
Sebep?
Davul zurnayla karşıladı.
Sebep terör dedi kişilerden aynısını bu yaptı. Bunun sebebini de...
Kızdık, o yüzden tepki vereceğiz.
Tabii tabii ben tepki oy vereceğim.
Teşekkür ediyorum.
Tepki oy vereceğim.
Tamam.
40 sene oy verdim ona, bu sefer yok.
Tamam, teşekkür ediyorum. 14 Mayıs oyumuz kime efendim?
Kılıçdaroğlu'na.
Kılıçdaroğlu'na. Peki Erdoğan'a oy vermemek için bir neden alabilir miyiz?
Sevmiyorum. Sevmiyorum.
Kendisini karakter olarak
Karakter olarak sevmiyorum. Millete nefretten bakıyor, kinle bakıyor.
Anladım. Tamam, teşekkür ediyorum.
Bak, bak.
tamam, teşekkür
14 Mayıs akşamı olacakları ben sana değil. Abi millet de
olacakları mı diyeceğiz? Tamam.
Reis kaybedecek. Kaybedecek fakat diyecek ki ben PKK terör örgütü, FETÖ terör örgütüne bu ülkeyi teslim etmeyeceğim ve etmeyecek. Polisi de sahaya sürecek.
Yönetim değişmeyecek.
Gerisini, Gerisini de bu halk düşünsün.
tamam. Teşekkür ederim. 14 Mayıs oyumuz kime?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Peki şöyle diyelim. Erdoğan'a oy vermemek için bir neden?
Yok, hayır.
Yok mu?
Demokrasi gelmesi için.
Değişim
hak ve hukuk olması için.
Adalet.
Zaten sosyal demokratım ben. Benim dinsizlere oy verecek şeyim yok hemşerim.
Tamam, teşekkürler. 14 Mayıs'ta oyumuz kime?
Kılıçdaroğlu'na abi.
Kılıçdaroğlu.
Evet abi, Kılıçdaroğlu.
Tamam. Erdoğan'a niçin oy vermeyeceğiz?
Abi Erdoğan'ı sevmiyorum abi.
Sevmiyorum.
Sevmiyorum.
Tamam. Tamam. Evet, 14 Mayıs oyumuz kime? Sorduk mu size?
Büyük bir ihtimalle Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Peki Erdoğan'a oy vermemek için bir neden alabilir miyiz?
Yani bugün 20-21 sene yeter artık da değişmesi lazım artık. Yani insanlar biraz sıkıntı da yani maddi ve manevi yönden artık değişmesi lazım yani. İnsanlar çok sıkıntılı, çok stresli. Artık geleceklerinden hiçbir umudu yok insanların. Değişmesi lazım. Bu düzen değişmesi lazım. Artık meclisin kendi kendine şeylerini etmesi lazım artık. Bir kişiye kalmaması lazım bu ülke.
Tamam. Tek adam rejiminden rahatsız.
Adam ben rahatsızım belki.
Tamam. Teşekkür
Artık bu düzen değişmeli yani.
Tamam.
Yeter artık yani.
Teşekkür ediyoruz. 14 Mayıs oyumuz kime?
CHP, Altılı Masa'ya.
Kılıçdaroğlu diyoruz.
Evet.
Erdoğan'a oy vermemek için bir neden alabilir miyim?
Biz daha önce Erdoğan'a oy veriyorduk.
Ama yapılan olaylar, yolsuzluklar bu kadar, yani bir mafya lideri kalkıyor İçişleri Bakanımız için söylüyor ki boğazına tasma takıp göndereceğim. Hala bu insan görevde, hala yine milletvekili adayı çıkarıyor onu. Ne vermiş? Elektriği %15 mi %20 indirim yapıyor. Doğalgaz. Niye? Daha önce niye yapmıyor? Seçim zamanı insanları kullanıyorlar. Ondan sonra seçim geçtikten sonra tekrar aynı zamlar gelecek. Ben emekliyim. 7,5 milyar lira maaşımızı yaptı. Çok şükür ya, idare eder. Ama düşün ki bir evde bir kişisin. Ülkeye dolmuş Suriyeliler, Afganlılar, ev kiraları had safhada. Önce dinimiz bile diyor ki zekatı, her şeyi önce kendi adamına vereceksin. Ondan sonra artarsa bir başkasına vereceksin. Ama biz onu yapmıyoruz. Kendi şu görünen insanların her şeye ihtiyaçları var. Ama bir başkalarına şey yapıyor, yani öncülük yapıyorlar. Benim evimde 2 tane üniversite mezunu çocuk var. Okumuş ama işsiz, evde duruyor. Sen bana önce ekmek vereceksin. Ondan sonra çıkacaksın bu insanların karşısına konuşacaksın. O isteyeceksin. Yani söyleyecek olduğumuz çok şey var aslında ama insanlar görüyorsun, şu insanlarda mutluluk var mı? Herkese hiç bir tane, bir tek benim evimde üniversite mezunu çocuk yok. Herkesin hemen hemen evinde üniversite mezunu var ama iş yapamıyor. Bir şey iş yok, bir şey yok. Trabzon'un potansiyeli belli. Bir fındığımız var. O da para etmiyor. Başka ne var Trabzon'da, ne var? Bu kadar iş adamları var Trabzon'da. Bir tanesi yatırım yapıyor mu? Ama bugün çimentanın oradaki yerini de gitti Katarlara mı ne sattılar. Yazık, günah değil mi?
Peki teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Eyvallah, sağ olasın.
Evet, 14 Mayıs'ta oyumuz kime?
Piro. Piro.
Piro?
Piro.
Piro derken?
Piro. Yani Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu, tamam. Peki Tayyip Erdoğan'a oy vermemek için bir neden alabilir miyim?
Değişim şart.
Değişim için diyoruz. Teşekkür ediyorum. Peki bir neden alabilir miyim Tayyip Erdoğan'a oy vermemek için?
21 yıldır ülkeyi yöneten tek kişi. 21 yıldır, ben 62 yaşındayım. Türkiye'yi ben bu kadar hiç insanları zor durumda görmemiştim. En azından kendimi bu kadar zor durumda görmemiştim. 20 ekonomik olarak ve 21 yıldır Trabzon'da yani göze batan bir iş yeri açıldı mı?
Ekonomik olarak tabii.
Yani bu insanlar, bu gençlerimiz, Trabzon'un gençleri niye hep kurbete gitmek zorunda kalıyor?
Fabrika gibi falan.
Ya fabrika, atölye olsun, sanayi kuruluşu Trabzon'da bu gençlerin bir önünü açacak bir tane 4 tane vekilimiz var. İsimlerini AK Parti'ye oy verenlere söyleyeyim, isimlerini bilmezler ya. AK Parti'nin vekillerinin isimlerini bilmezler. Kim görüyor onları sokakta? Bu insanların derdine kim çare olacak? Oy veriyorlar. Çare olabiliyorlar ama.
Peki teşekkür ediyoruz efendim.
Rica ederim.
90. 14 Mayıs'ta oyumuz kime?
Şimdi ben muhalifim.
Muhalefet.
Kime vereceğiz?
Şimdi bir şey söyleyeceğim de Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Tamam.
Ya da Muharrem İnce'ye. Tayyip Erdoğan'a
Erdoğan'a oy vermemek için bir neden alalım o zaman.
Yani saymaya kalksak buradan İstanbul'a yol olur.
Tamam.
Ona girmeyeceğim, ona girmeyeceğim. Kimin neye verdiği çok önemli değil. Ben şunu diyeceğim. İnşallah değer bulur da bir abi daha yine sokak röportajında dedi bunu. Ünlü birinin bir lafı. Diyor ki kasapların kavgasında koyunların bir taraf olması koyunların kaderini değiştirmez. Yani buradaki sakın bir taraf olarak alınmasın yani. Biz hepimiz olarak söylüyorum. Halk, millet kendini değiştirmediği müddetçe siyasiler radikal bir söylemde bulunan bir partinin bugün bu Türkiye'de %1, %2 oyu var. Şimdi bu radikal söylemlere halk ne kadar inanacak, ne kadar değişim gösterecek halk olarak, bütün millet yani bu taraflı tarafsız AK Parti, CHP'si, osu busu çok önemli değil. Halk bir tepki vermek zorunda. Burada AK Parti yarın başka biri gelecek, belki yine aynı şey olacak. Belki daha fazlası, daha kötü olacak. Burada önemli olan şey halkın ne istediğini bilmesi. Yaşam şartlarını arkadaşım, sen bu kadar kötü yaşamaya mecbur değilsin, layık değilsin. Senin dedelerin Çanakkale'de canlarıyla sen burada mükafat içinde yaşa diye bedel ödediler. Bugün ödediğimiz bedel birilerini zengin etme bedelidir. Bunu halkın görmesi lazım. Bunu demesi lazım ki ya ben bu yaşamı hak etmiyorum. Ben bu yaşamı hak etmiyorum. Bak kim olursa olsun AK Parti'ye de desin, CHP'ye de desin, sürekli istesin. Çünkü benim olan şeyi ben isterken utanmamalıyım. Bugün Tayyip Erdoğan'ın elinin altındaki para da benim. Kılıçdaroğlu'nun seçimde kullandığı para da benim. Senin, herkesin. Onun için herkes demesi lazım ki ben istiyorum kardeşim. Bana vereceksin. Yok ikramiye verdi, şunu verecek. Senin paran ya. Kimse ki bilezik karısının bilezik, affedersiniz ama bileziklerini bozdurup kimse kimseye para vermeyecek. Gelen de vermeyecek. Gelen de benim param bana verecek. Bak bir şey diyeyim mi? Şu ülkenin gelirinin %50'si verimli kullanılsın. Verimli bak %50'si, sadece %50'si verimli kullanılsın. Bu ülkeye yeter. Diğer %50'sini de alsınlar. Alsınlar bak, yarısını kullansınlar, yarısını da alsınlar.
Teşekkür ediyoruz dostum.
Eyvallah.
Sağ ol. 14 Mayıs'ta oyumuz kime?
Yani ben Millet İttifakı'na vereceğim.
Kılıçdaroğlu diyoruz.
Evet.
Peki Erdoğan'a oy verilmemesi için bir neden söyleyebilir misin?
Ya ben değişiklikten yanayım. Şimdi bugün bir şirket bile olsa en kötü ihtimalle işler kötü gittiğinde ne yapıyor? Yönetici değişiyor. Yani CEO'su değişiyor değil mi? Değişiklik iyidir. Değişsin. Ay kötü mü yaptı gelecek olan? Yollayalım yine gelsin. Yani değişiklik olsun. Sabit biri kalmasın. Yani iyi şeyler oldu mu ülkede? Oldu. Zaten olmak da zorunda. Biz Orta Doğu ülkesi, yani Orta Doğu'yla bugün Avrupa'yı bağlayan bir ülkeyiz. Bizim teknolojimiz zaten ileri gitmek zorunda. Mecburi olarak gitmek zorunda. Biz yani 90'lı yıllarda zaten kalamazdık. Teknolojimiz ilerleyecekti, işte ekonomimiz ilerleyecekti. Bunlar olmak zorundaydı zaten. Ona binaen Tayyip Erdoğan iyi şeyler yaptı mı? Yaptı. Ama ben şuna karşıyım. Yani şurada görüyorum herkes hakaret ediyor. İşte onlar terörist diyor. Yok arkadaşım ben millet, yani ben terörist miyim? Ben Trabzonluyum.
Bana kimse kalkıp da kusura bakmayın terörist diyemez. Ben nasıl karşımdaki insana, bak az önce size dedim, Tayyip Erdoğan hakkında kötü bir şey dedim mi? Demedim. Ben nasıl saygı duyuyorsam bu taraftaki adaya da saygı duymak zorundasın. Bu kadar basit ya.
Peki şöyle özetleyelim o zaman. Yönetim yıprandıkça toplum yıpranıyor.
Evet.
O yüzden bir değişim şart diyoruz.
Aynen öyle. Şimdi gençler bakıyorsunuz, herkes siyaset konuşuyor. Kimse artık, ya ben babamın zamanında hatırlıyorum eski çocukluğumda Trabzonspor'dan bahsediyorlardı. İşte ne olacak, ne bitecek, işte işler ne olacak, güçler ne olacak. Ama kimse siyaset konuşmuyordu. Şimdi bakıyorum ortaokuldaki çocuklar bile işte siyaset konuşuyorlar. Kendi aralarında bir kavga içerisindeler. Gerek yok buna yani. İnsanlar barış, ya biz Trabzon'da, burası küçük bir yer sonuçta. 1 milyon nüfusumuz var veya yok. Dışarıda da kalabalık olabiliriz ama yarın öbür gün seçimden sonra yine biz işte Millet İttifakı'nı destekleyenler de Cumhur İttifakı'nı destekleyenler birbirinin yüzüne bakacak. Yani en kötü şey ya işte sen teröristsin. Ya neye göre terörist arkadaş? Ben de vatanımın iyi olmasını istiyorum. Sen değil. Ha sen buradan bakıyorsun, ben buradan bakıyorum. Bu kadar basit yani.
Tamam. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Size sağ olun.
Evet, 14 Mayıs'ta oyumuz kime?
Sinan Oğan.
Sinan Oğan.
Evet.
Peki karşı tarafa oy vermeyeceğim dediniz veya ikinci turda oyu kime vereceksiniz? Onu sorayım öncelikli olarak.
Allah ikinci turda Muharrem İnce oyumu vereceğim.
Muharrem İnce seçilmeyebilir. Büyük ihtimalle Kılıçdaroğlu ve Erdoğan kalacaktır. Kim oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Allah ikisi kalırsa büyük ihtimalle sandığa gitmem. Yani bu seçimin kazananı Muharrem İnce olacak ama benim gönlümden geçen Sinan Oğan. Oyumu Sinan Oğan'a vereceğim. İkinci turda da bence herkes görecek, Muharrem İnce ikinci tura kalacak. İkinci tura kalırsa Muharrem İnce ona veririm.
Peki teşekkür ediyoruz.
Ve oyumu vermeyeceğim kişiler belli.
Kim o?
Tayyip Erdoğan'a vermeyeceğim. Bir de şu seçim sürecinde 2015'teki 15 Haziran'la 7 Haziran'la 3 Kasım arasındaki süreci yaşatmazsalar Kılıçdaroğlu'na belki yakın olabilirim yani. Devirin değişmesini düşünüyorum.
O zaman Erdoğan'a oy vermemeniz için bir neden alabilir miyiz?
Erdoğan'a oy vermem için. Allah vaat ettiği diyelim projeler demeyelim de vaat ettiği hiçbir şeyi gerçekleştiremedi. Ha, insanlar İHA'lar, SİHA'lar diyor. Tamam onlar her türlü yapacaktı. Hükümetin aslı görevi yapması gereken şeylerdir. Yaptığı için ben adama oy vermem. Yapması için zaten geliyor oraya talip oluyor. Ha, yaptığını takdir ediyoruz. Yapmadıklarını ülkeyi zaten kevkire çevirdiler bütün hudutlardan. Ha, o yüzden yani ülkenin bence çivisi çıktı. Şöyle Yani inşallah sandıkla gelip sandıkla giderler gidecek olan, başka bir şey demiyorum. Bu işin sonu Kuvayi Milliye'ye kadar gidebilir yani.
Peki, teşekkür ediyorum.
O sakıncalı bir konjonktür yapı oluştu ülkenin içinde. Geçen Sinan Oğan'ın çok net verileri vardı. Yani ülkenin 450 bin, 500 bin civarı askeri var, silahlı kuvveti var. Ülkedeki sığınmacıların eli tutan, yani askerlik yapabilecek sahadaki insan sayısı 4 milyon, 4 milyon küsür. Yani bunların içinde hiç mi bir, yani hepsi mi savaştan kaçıp veya işte ülkesindeki karışıktan gelen insanlar? Yani bir de demin sorduğunuz soru aklıma geldi. Neden Tayyip Erdoğan'a oy vermeyeceksin? Ha, Hüdapar almış yani, o yüzden vermeyeceğim yani kesin.
Peki, teşekkür ediyoruz.
%100. Rica ederim, ne demek.